Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Dediniz ki Damla, şu motiflerde ipleri nasıl saklayalım da şu arkaları temiz olsun. Ne yaparsak yapalım aralardan çıkıyorlar, fırlıyorlar, bir türlü gizlenmiyor. Sen nasıl gizliyorsun? Ben şimdi size bu motiflerin arkasını nasıl tertemiz çalıştığımı, ne yaparsam yapayım. Şöyle minnacık arkadan <laughs> bakın çıkmış. Onu bir keselim. Şöyle aralardan çıkmadan tertemiz nasıl örebiliriz demişsiniz. Şimdi bu videoda beraberce ben bu işi nasıl yapıyorum tüm detayıyla size anlatmak istiyorum. İlk olarak bir motifimizi örmeye başlayalım üst sırasını ve o sırada yaptığımız işlem nedir? Şimdi yeni bir renk, yeni bir sıra. Ne yapıyorum? Şimdi bunu bu şekilde biraz uzuncana bırakıp, yani çok kısa bırakmıyorum ipleri. Ben hep uzun çalışırım. Şöyle arasından geçip şöyle falan bırakıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle arasına ilmeğimi aldıktan sonra şu arkadaki ipi şu tığımın üstüne alıp bu ilmeği arasından geçirip birinci zincirimi örüyorum. Üstüne 2 ve 3 zincir daha çekip ilk bacağımı oluşturdum. Şimdi köşedeyim. Köşenin içine çalışacağım. Yaptığım motif de bu arkadaşlar. Göstereyim size de motifi. Ah pardon, alamadım, uzanamadım arkaya. Çok özür dilerim. Şimdi yaptığımız motif bu. Biz bu sırayı örüyoruz. Normal hanım dilendi tekniğiyle örüyorum bu sırayı. Gördüğünüz gibi köşenin içine iki grup çalışacağım. Tığımın üstüne ipi aldım. Şu ipi de tığımın üstüne alıyorum. Ve bu boşluğa batıp o aldığım iple birlikte örüyorum. Yani bu şekilde iki kere de çıkacağım. 1 ve 2. Tekrardan bunu ve arkadaki ipi alıyorum. 1 ve 2. Şimdi aradaki iki zincirimi çekeceğim. 1, 2. Sonrasında tekrardan bunu alıyorum ve beraber örüyorum. 1, 2. Bir kere daha. 1, 2. Bakın. Tekrar bunu öreyim. Şimdi size döndürüp göstermek istiyorum. Bu ip şuradan kalan, hani şu görünenleri bir kesersek eğer, şöylece Şimdi bu buradan mümkün değil artık çıkmaz. Başlangıç ipimizi bu şekilde gizlemiş olduk. Şimdi ben bu motifin üstünü bir geçeyim. Sonrasında da size bitişteki ipi nasıl gizleyeceğimi göstereyim. Sonuna geldim. Şimdi burada yapacağım işlem, hepsini ördüm. Burada zincirle yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. Ve arada ilmeğimi geçirip önce şöyle bir güzelce ne kilitliyorum. Gene gördüğünüz gibi ipi çok kısa bırakmadım. Bu gizlerken benim daha çok işime geliyor. Şimdi burada nasıl gizleyeceğimizi şimdi tekrar göstereceğim bitişte. Şimdi ilk olarak bu ipi şu aradan batıp bir arkaya alacağım. Aldım. Arkasını döndürüyorum. Şuradan da aradan şu bacağın arasından, ama şöyle öyle bir yerden batın ki arkadaşlar hiç önden gözükmesin yani. Sadece arkada kalan kısma batıp şöyle bir aşağı çekin. Sonra tekrardan şunun içine batıyorum ve bunun içinden de bakın şöyle battım. Bunun içinden de geçiriyorum. Sonra hemen buradaki bacağın da gene şöyle arasından ilmeklerin içe bakan tarafından aldım, geçirdim. Tekrardan içe bakan ilmeğin arasından aldım, geçirdim. Ve şimdi buraya geldiğimde artık şu baştaki ilmeğin dibindeki şu noktaya batıyorum. Bunun içinden bunu alıp şöyle bir hepsini birden tabii araya iki katına ayrıldı. Şöyle alıyorum ve böyle bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bunu ilmeğimin içinden çıkartıp şöylece bir kilitliyorum. Sonrasında şuradaki dipteki ilmeklerin içinden de bunu geçiriyorum. Ve sonra bu artan ipi dibinden kesiyorum. Şimdi artık arkadaşlar bu ipi hiçbir şekilde hiçbir yerden çıkartmak mümkün değil. Çıkartamadığınız gibi bırakın kendinin sökülmesini, hani kendi kendine siz isteseniz dahi sökmekte çok zorlanırsınız. O kadar sağlam bir şekilde kapatmış oluyoruz. Ve bakın işte arkası da tertemiz.
Hiçbir yerinde ne başlangıç ipi ne bitiş ipi var ve ben hani bu ipleri ilk başta böyle örerken temizleye temizleye gittiğim için hiçbir şekilde sonradan ip temizleme falan, hani ürün bitti, hırka bitti, battaniye bitti, ben bunun iplerini temizleyeceğim, daha son işi kaldı gibi bir işim olmuyor. Sürekli böyle ilerliyorum ve tertemiz elimden ürün tertemiz çıkıyor. Şimdi sıra gelsin sihirli halkada peki nasıl kilitliyorum? Sihirli halkayı nasıl sağlamlaştırıyorum? Şimdi ben bunu gerekirse çok ince iplerde iki katta örebilirim sağlamlaştırmak için. Bu bir yol. Evet, yapabiliriz. Ama ben yine bunu şöyle alıp sadece bir kat dolandırıp arasından tığımı şöyle geçiriyorum. İlmeği aldım. Şöyle bir kere sıkıştırdıktan sonra üstüne 1, 2, 3 zinciri çıkıyorum. Şimdi yaptığım işe göre devam edeceğim. Elimdeki işte yapmam gereken bu 4 olacak. Biri arada zincir. Arada bir zincirle şöyle bir zincirle 12 bacağı tamamlayacağım. Birini zincirle yükselmiştim. Yani 11 tane ikili trabzan öreceğim. Bunu siz sihirli halkanızın içinde ne yapıyorsanız hiç fark etmez. Yani ikili bademler çalışıyor olabilirsiniz. Ne bileyim, ya da hiç arada zincir çekmeden trabzanlarınızı örüyor olabilirsiniz. O hani ördüğünüz modele göre değişir. Şimdi benim elimdeki motifin modelinde bir ikili trabzan, arada bir zincir. Sonuna geldim. Asıl göstermek istediğim yer sonunda. Şöyle bir önce sıkıştıracağım artık. Bir sayısını kontrol edeceğim. 2, 4, 6, 8, 10 kalmış 2. Bu 11. Bu da 12. Şimdi burada bir zincirimi de çektim. Bunu iyicene sıkıştırıyorum. Çektim ve sıkıştırdım. Şimdi burada 1, 2, 3. zincirin içine batacağım. Şöyle arasından kaydırıp, çok özür dilerim, burada kaydırmadan evvel. Şimdi bunu bir zinciri çektim. Buna da battım. Bunu almadan, kaydırmadan evvel ilk önce şu arkadaki ipi alıyorum. Şu sihirli halkanın sarkan ipini alıyorum. Sonra onun içinden geçirip şu şekilde kaydırıp üstüne de şöylecene kilitliyorum. Ve sonrasında ise bu iki ipi güzelce bir de düğüm atıyorum ki bu sihirli halkanın artık açılmasının mümkünü yok. Bunu buraya yatırırım. Bunu da buraya yatırırım. Üstüne ikinci sırayı Örerim. İşte benim ipleri saklama yöntemim, sistemim bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin de işinize yarar, faydalı bir bilgi olmuştur. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız için tek tek teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Başka videolarda buluşmak üzere arkadaşlar.